Hepinize kucak dolusu sevgiler. Ben Neslihan. Bugün size okunmayı bekleyen kitaplardan bahsetmek istiyorum. Elimde okuyacağım 4 tane falan kitabım kaldı. Onları da bitirdikten sonra işte tatadadam bu kitapları okumak istiyorum. Şimdi size onlara göstereyim. Cümleyi kuramadım. Şimdi size kitaplarımı göstereyim. <laughs> Evet. Benim Balığım Yaşayacak. Çok kalın değil mi? Önce sayfa sayısına bakayım. 594 sayfa. Oo. Neyse, bu kalınlık benim gözümü korkutmamalı çünkü ben daha kalın kitapları okudum. Benim Balığım Yaşayacak. Tokyo'da katlanamadığı yalnızlığına son vermeyi düşünen 16 yaşında genç bir kız Nao. Pasifik'in öteki tarafında ise ıssız bir adada ilham perisini arayan bir yazar Ruth ve bu hayatları birleştiren sahil kenarına vurmuş bir günlük Nao'nun günlüğü. Nao'nun tek arzusu hayatını son vermeden önce Budist rahibesi olan büyük büyük annesinin hayatını kaleme almaktır. Gözlerden ırak yaşayan yazar Ruth ise bir gün sahilde gezerken kıyıya vurmuş bir çanta bulur. Bu 2011 yılında Japonya kıyılarını vuran tsunami'nin sürüklediği eşyalardan biridir muhtemelen. Gizem gün ışığına çıkmaya başladıkça Ruth geçmişe, Nao'nun acı yaşantısına, onun bilinmez kaderine ve aynı zamanda kendi geleceğine doğru yol alır. Yazar ve okur geçmiş ve şimdi, gerçek ve kurgu, kuantum fiziği, tarih ve mitolojinin iç içe geçtiği Benim Balığım Yaşayacak, benliği ve tüm dünyayı keşfe çıkan özgün bir hikaye. Ve altında bu kitapla ilgili görüşler var. Benim Balığım Yaşayacak. Şimdi diğer bir kitap polisiye gerilim diyor. Hipnoz. Şöyle göstereyim size. Genelde kalın kitaplar seçtim. Bu ise 455 sayfa ve Panama kitaptan çıkmış. Kathleen 16 yaşındadır. Yaşında bir yetimdir. Bir gece ansızın dedektif Jonathan Stride'ın evine gelir. Üzerindeki ıslak kıyafetleri kana bulanmıştır. Korkuyla titreyen Cat kendisini öldürmek isteyen biri tarafından takip edildiğini ve canını zor kurtardığını sayıklamaktadır. Jonathan'ın ilk aklına gelen anne ve babası yıllar önce vahşice katledilen genç kızı korumaktır.
Ancak bu kadarı yeterli değildir. İçinde bulundukları kış mevsimi gibi soğuk kalpli olan katili de yakalamak zorundadır. Diğer taraftan kimsenin bilmediği bir gerçek vardır. Cat ailesi katledilirken yaşananlara şahit olmuştur. Üzücü bir durum. Geçirdiği travmanın etkisiyle gördüklerini hatırlamakta zorlanan genç kız için yapılacak tek şey onu hipnotize etmek ve gerçeği ortaya çıkartmaktır. Hipnoz. Psikolojik gerilimin ustası Issa Gardner öyle söylemiş. Ve niye ben böyle yaptım bu sefer? Gözüm korkmayacak. Ama kesinlikle dediğim gibi bu 4 kitaptan sonra ağır ağır kitapları okuyacağım. Hadi bakalım şimdi şey yapalım ya. Bir Türk yazar olsun. Tahsin Yücel Gökdelen. Ben bu Tahsin Yücel'in bir kitabını okudum ama şu an ismini hatırlayamıyorum. Neyse. Gökdelen her kitabıyla çok konuşulan, çok okunan değerli yazarımız Tahsin Yücel'in yeni romanı. 17 Şubat 2073 sabahı başlayan roman kahramanı Can Tezcan, Türkiye'nin en önemli, en ünlü avukatlarından biri. Can Tezcan, İstanbul'un yalnızca gökdelenlerden oluşan, New York'a benzeyen ama ondan daha güzel, daha modern bir kente dönüştürmek isteyen zengin müşterisi Temel Diker'in yasal sorunlarını çözmek için bir tasarım ortaya atar. Yargının özelleştirmesini sağlayacaktır. Yargı ustası Yücel'in son romanı Gökdelen, Cihangir'de gökdelenler arasında kalmış son bahçeli evden yok edilmiş kedilere, dağda bayırda aç açık dolaşmakta zorunda bırakılmış sefalet içindeki yılkı adamlarından, adına mekik dedikleri tek kişilik uçaklarından inmeyen zenginlere, hiç değişmeyen çıkarcı politikacılardan, onların destekçisi medyaya kadar aslında bugün yaşadığımız çürümeyi anlatan sürprizlerle dolu bir roman diyor. Bilmiyorum, enteresan benziyor. Bu kitabı bana bir arkadaşım vermişti ama gördüğünüz gibi şöyle sayfaları da bayağı bir sararmış. Hem de çok sararmış ya. Bu sayfalar nasıl böyle geçiyor bunu da bilmiyorum yani. Onun için ben kitaplarımı paylaşma taraftarım. Yani evde durmasındansa birilerinin okumasında fayda var. Böyle sararıyor. Görüntüsü de kötü. Şöyle bir bardak yudum. Suyumu da içeyim. Bana Vera de Şenay Ordu. Şöyle 14.90 almışım gördüğünüz gibi. Bu kitabı Migros'tan almıştım. Birbirinden çok farklı iki kadın, ümitsiz bir aşk, bir trajediyi saklayan büyük sır. Evin Londra'da bir apartman dairesinde kapatılmış genç bir kadındır.
Gerçeklerle kabusların iç içe geçtiği hayatında hiç durmadan kendini sorgular. Dost onunla yakından ilgilense de dışarı çıkmasına izin vermez. Her şeye rağmen evin trajik hikayesinin sonunu kendi yazmaya kararlıdır. Londra'da sekreter olarak çalışan Nesteren, patronu Refik Bey'e kalbini kaptırmıştır. Eğitimli, kültürlü, yakışıklı Refik'in ise dilinden düşürmediği Paris'te yaşayan bir nişanlısı vardır. Nesteren'in bir fotoğraf çerçevesinde görebildiği bu genç kadınla rekabet etmesi mümkün müdür? Ev arkadaşı Black Diamond, Belkıs onu bir sevdadan vazgeçirmeye çalışsa da başaramaz ve Nesteren'in Refik'i görmesi, çözme ısrarı bambaşka sırları ortaya çıkarır. Bugün dilim sürçüyor, kelimeleri yanlış söylüyorum ama olsun. Konu ilgince benziyor ya. Bana ver hadi. Birbirinden çok farklı iki kadının hikayesi üzerinde zengin yan karakterlere açılan ve merakla okunan bir psikolojik gerilim. Aa, bu da psikolojik gerilimmiş. Allah Allah, şimdi daha çok merak ettim. Çünkü şu aralar bayağı bir gerilim kitabı okudum. Ay, bundan önce bu hipnozcu halüsinasyon okumuştum. Buna işte bir önceki videoda bahsettim. Aman Allah'ım, o ne kitaptı böyle gerçekten de. Kimileri psikolojik gerilim oluyor. Bazıları baya baya bir kitap oluyor. Kitabımızın adı Kaçırılmış Fırsatlar, Kaçırılmış Şanslar ve Kaçırılmış Bir Çocukluk diyor. Bu da polisiye. Şey mi? Ormanın derinliklerinde şey var. Evet. Bu şey neymiş bakalım. Bir oğlan çocuğu ormanda travmatik bir olay yaşıyor. Yıllar sonra aynı çocuk bir cinayeti araştırmak üzere aynı ormana geri dönmek zorunda. 1984 yazı Dublin'in küçük banliyölerinde hava kararırken anneler çocuklarını eve çağırmak için sabırsızlanmaya başlıyordu. Fakat bu ılık akşamda üç çocuk karanlık ve sessiz ormandan geri dönmeyecekti. Polis geldiğinde çocuklardan yalnızca birini bulabildi. Dehşetle ağaç gövdesine sarılmış, ayağında kanla dolu spor ayakkabılar ve olan ve az önce yaşadığı saatlere dair hiçbir şey hatırlamayan bir oğlan. Aman Allah. 20 yıl sonra ormanda bulunan çocuk Rob Ryan, Dublin cinayet masasında polis dedektifi olmuştu ve gizli geçmişinin izlerini üzerinde taşıyordu. Fakat aynı ormanda 12 yaşında bir kızın öldürüldüğü ortaya çıkınca o ve dedektif Maddox ortalığı Ortalığı diyorum ya. Ortağı ve en yakın arkadaşı kendilerini eski çözülmemiş bu dava kadar kanlarını donduran başka bir olayla karşı karşıya buldu. Uzun zaman önce gömdüğü hatıralarının bölük pörçük parçaları eşliğinde kala kalan Ryan, hem önündeki dosyanın hem de kendi karanlık geçmişinin gizemini ortaya çıkarmak için büyük bir fırsat yakalamıştı. Şimdi ne diyor? Atmosferik ortamı zengin, karmaşıklığı insana nefes aldırmayan, son derecede ikna edici ve şaşırtan bir sona sahip şey, Gizemli Nehir ve Kemikler gibi kitapların hayranlarını çok etkileyecek. Bakalım ben etkilenecek miyim bilmiyorum. Dediğim gibi yani ben bu kitapları niye seçtim onu da bilmiyorum. Ama şu şeyi özellikle seçtim. Benim Balığım Yaşayacak. Çünkü ben bunu bir videoda seyretmiştim. Tek bu kitap hakkında bir şey, ben de şey diyorum, <laughs> video çekilmişti. Merak ettim. Ben hep aldığım zamanlar böyle eskiden kalın kalın kitaplara elim giderdi. Şimdi konusu beni etkiliyor mu? Biraz kapağına bakıyorum. Şöyle arkasına okuyorum. Bazı insanlar özellikle bu arka kapağı hiç okumayı tercih etmiyorlar. Ama dediğim gibi ben merakımı yenemiyorum. Neyle karşılaşacağımı bilmek istiyorum. Onun için de muhakkak arka kapaklarını okuyorum. Dediğim gibi yani sıralamayı ben bunları okurken nasıl yapacağım onu da bilmiyorum ama şöyle önce şunu okurum. Sonra bir yerli yazar olsun. Hangisini okusam ki? Psikolojik gerilim dediğine göre şunu okumam. Bu. Sonra Tahsin Yücel olabilir. Sonra bir yabancı olsun. Hipnoz olabilir. Sonra Bana Vera da olabilir. Sonra da şey diyor polisiye. İşte bu 5 kitap. İnşallah okuyacağım. İnşallah maşallah değil. Gerçi tatilim yavaş yavaş bitiyor. 4 kitaptan sonra artık kütüphaneye değil bu kitaplarımı okuyacağım. Çünkü okumam gereken başka kitaplarım da var. Artık kendi kitaplarıma dönmeliyim diye düşünüyorum. Buraya kadar beni dinlediyseniz hepinize teşekkür ederim. <laughs> Bugün eylerle geçiştirdim. Kendinize iyi bakın. Kendinize değer verin ve kendinizi çok çok sevin. Hoşça kalın.